Merhaba. Nasılsınız? Umarım gününüz harika geçmiştir. Sonunda sizinle buluşabildik. Pek çok işim çıktı. Ee, son dakikada spor, duş, yemek derken saat on bir oldu yine sizinle buluşabilmek için. Umarım ilerleyen günlerde daha erken saatlerde sizinle buluşmaya çalışacağım. Ee, ve bu challenge'a katılımınızı son derece bekliyorum. Şiddetle <laughs> tavsiye ediyorum bu challenge'ı. Umarım hepimiz için güzel olur. Benim için çok ciddi bir challenge. Ee, aslında hayatı çok ciddiye almaya lüzum yok pek fazla ama e, bu challenge gerçekten çok içimden gelerek yaptım ve e, tabii daha öncekiler de öyleydi ama bu ciddi anlamda benim çok e, yakın bir zamanda ki farkındalığımdan doğarak e, oluşmuş bir challenge. Çok daha derin, yani öncekilerden çok daha derin bir farkındalık aslına bakarsanız. O yüzden e, bu challenge benim için böyle bir ekstra önemli. E, konu projeksiyon. Projeksiyon ne demek? İlk önce birazcık bugün ondan size bahsedeceğim. Ve e, projeksiyonun hayatımızdaki yeri, yani ayna prensipleri, e, Zero Limit kitabını belki okuyanlarınız var aranızda, Ho'oponopono ile ilgili. Ben Ho'oponopono eksperi falan değilim. E, <laughs> Ho'oponopono'yu da hayatımda çok fazla uyguladığımı söyleyeyim, söyleyemem yani. Bazen böyle işte birkaç döneminde hayatım karşıma çıkmış bir e, teknikti ve genelde ben zaten teknik uygulamayı pek fazla sevmiyorum. O yüzden e, ama seviyorum, hani Ho'oponopono o, konseptini seviyorum diyebilirim. E, Zero Limit kitabını okuyanlarınız varsa, oku, okumayanlarınız varsa okuyun mutlaka. E, okuyanlarınız varsa da onlar da katkıda bulunabilirler. Birazcık onun gibi. E, aslına bakarsanız tamamen üç prensibi anlatacağım size daha fazla. Onda derinleşmeniz için. O yüzden bu challenge daha çok şununla ilgili. Hayatımızda her ne yaşarsak yaşayalım, bu içten dışa bir yolculuk. Bunu her zaman söylüyorum. Ve burada aydınlatılması gereken şöyle bir nokta var. Bu dıştan içe hiçbir şey olmuyor anlamına gelmiyor. Yani mesela ben şu anda burada konuşuyorum. Benim söylediklerim sizi etkiliyor. Sizin söyledikleriniz beni etkiliyor. Dolayısıyla birbirimizle etkileşim halindeyiz. Yani dıştan içe de bir etki var. Ama hayatımızdaki işte bu dönüşüm ile değişim arasındaki fark, belki video izleyenleriniz aranızda belki yok. Tekrardan hatırlatıyorum. Değişim elimizle tek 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 dış dünyayı şekillendirmeye çalışmak ki bu çok eforlu olan yol zaten. Dönüşümse içimizde olaylara nasıl baktığımızı görmek ve e, bu olaylara olan bakış açımızı değiştirmek ve zihnimizi ona göre şekillendirmek. Yani sürekli bakış açımı değiştirmeye çalışmak değil, sürekli pozitif, negatif, pozitif, negatif düşünceleri e, kullanmak değil. Bunları artık zaten ezberlediniz <laughs> size söylüyorum. Ama aranızda yeni katılanlarımız var biliyorum. Hiç challenge'ları yapmayanlarınız var biliyorum. O yüzden onlar için de tekrardan böyle bir e, toparlama olacak diye düşünüyorum.
Ee, bu yüzden bütün bunların toplamı olarak size anlattıklarımın, yani dönüşüm, değişim, içten dışa, dıştan içe, bunların toplamı gibi düşünebilirsiniz yani bu challenge'ı, ama özellikle fokusu, yani odak noktası içten dışa. Yani biz hayatı nasıl görüyoruz? Biz, bizim için hayat ne anlama geliyor? Bizim için hayat ne anlama geliyorsa, biz hayata hangi gözlüklerle bakıyorsak, işte o gözlükleri artık belki çıkarmanın vakti geldi. Belki yeni <laughs> gözlükler takmanın vakti geldi ki bence hiçbir gözlüğe ihtiyacınız yok. Ee, belki bir süre için ihtiyacınız <laughs> varmış gibi düşünebilirsiniz ama bütün bu gözlükleri çıkartıp gerçekten önümüzü görebilmek. Aslında bu challenge'ın ana maddesi, ana teması bu. Önümüzdekini görebilmek. Ciddi anlamda yıllardır, yıllardır eminim, emin yani yüzde bir milyon eminim hepinizin en büyük zorlandığı şey hayatta bu. Yıllardır gözünüzün önündeki sorunları çözemiyorsunuz. Yani en belki miniklerini çözebiliyorsunuz, orta derecelerini de çözüyorsunuz. Bazıları kendinden çözülüyor, bir niyet ediyorsunuz. Yani kendinden tabii değil, yani Allah vasıtasıyla sonuç itibariyle. E, duayla, niyetle evet çözüle, çözebildikleriniz var. E, ve bununla beraber bazılarına hiç yeltenmiyorsunuz bile. Yani o noktada ben de öyleyim çünkü. Bazılarını böyle hani peşimizden sürüklüyoruz böyle. Ee, ne bileyim böyle bavullar gibi ya da bavullarca yük gibi hissettiriyor yani onlar bize. Ve onlarla ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu geçmişte biriniz, birinin size yaptığı bir hata olabilir. Ee, bu e, hayatı anlama biçiminizden kaynaklı bir fazlalık olabilir, fazla düşünceler olabilir. Ee, anlamaya çalışmanın verdiği uzun süredir anlayamamanın ya da işte bir şeyleri değiştirememenin, hayatında istediklerini elde edememenin verdiği bir e, özgüven eksikliği ya da hayal kırıklığının verdiği bir yük olabilir. E, hayatın yorgunluğu olabilir genel olarak. Yani e, insanlara uymanın yorgunluğu, insanlara uymamanın <laughs> yorgunluğu, yani kafanızdaki dünya algısının verdiği bir yorgunluk da olabilir. Ve pek çok binlerce sebep olabilir yani hayatınızdaki eforların. İşte bu challenge'ın amacı hayatınızdaki eforları e, içten dışa, yani siz hayata nasıl bakıyorsunuz ve nasıl bakarsanız onu öyle görüyorsunuz. Nasıl bakıyorsanız onu öyle görüyorsunuz. Tekrar ediyorum bunu. Çünkü bunu farklı seviyelerde anlamanızı istiyorum. Yani sadece bir seviyede anlamakla maalesef olmuyor. Bunda daha derinleşmek çok daha iyi oluyor. Yani bunu artık bir Belki de e, gününüzü adapte etmek, bu anlayışta derinleşmek. O yüzden ben her zaman söylerim, e, sohbette kalın yani bu e, conversation'larda, bu e, görüşmelerde, bu YouTube şeylerinde ya da her neyse, e, bu sohbette kaldıkça daha fazla anlayışınız artacak. Benim öyle oldu en azından. E, tabii herkese göre değil. Herkes kalmak zorunda değil. Herkese göre bir şey değil zaten kişisel gelişim ya da ruhani büyüme. E, benim bir yerde <laughs> kaderim gibi bir şey. O yüzden ben seviyorum bunu. Yani seviyorsanız kalabilirsiniz. Şimdi bugünkü challenge şu. Belki biraz zorlanacaksınız anlamakta. Ee, bazılarını anlamakta zorlanabilirsiniz. Soru sorabilirsiniz. Yanıtlamaya çalışırım elimden geldiğince. Ee, yorum kısımlarına yazarsanız çok sevinirim. Ee, bugünkü challenge şu. Seni, sana baktığımda kendimi görüyorum. Ta ki bunu görene kadar. Sana baktığımda kendimi görüyorum. Ta ki bunu görene kadar. Yani ta ki kendimi gördüğümü görene kadar sende. Bu ne demek? <laughs> Hemen anlatıyorum. Bu şu demek. Mesela birini düşünün hayatınızda. Erkek arkadaşınız olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir, iş yerinde uyuz olduğunuz bir tip olabilir. <laughs> Herhangi birisi olabilir yani. Ee, bu tip sizde sinir, stres, kusura bakmayın. <laughs> Bu da evet biraz böyle çılgın gençlik, asi gençlik <laughs> evet, söz konusu. Özür diliyorum e, seslerden dolayı ama çok sıcak. Evde klima var gerçi ama beni hasta ettiği için çalıştırmıyorum. Ee, bu kişi sizde negatif bir şey uyandırıyor olabilir. Bu kişi size yanlış bir şey yapmış olabilir. Bu kişiyi affedemiyor olabilirsiniz. Bu kişiyi seviyor da olabilirsiniz. Yani ona karşı çok yoğun duygular hissettiğiniz birini düşünün mesela. Örneği anlamanız açısından daha kolay olacak çünkü böylesi. Ona baktığınızda siz kendinizi görüyorsunuz aslında. Onu görmüyorsunuz. Yani biz aslında birbirimize baktığımızda birbirimizi genellikle görmüyoruz. Çok nadir görüyoruz. Ee, bu da nasıl oluyor? Görebilenler neden ee, görebiliyorlar? O anda gerçekten anda kalanlar görebiliyorlar. Anda kalıp e, o kişi de kendini gördüğünün farkında olup o kişiyi görmek için yola çıkanlar o kişiyi görebiliyorlar. Bunu eminim hayatınızda defalarca kez deneyimlemiş olabilirsiniz. Hiç deneyimlememiş de olabilirsiniz bu arada. Ama deneyimleriniz, deneyim, deneyimlerin <laughs> konuşabilirsem deneyimleyenleriniz olduğunu biliyorum aranızda. Süper. <laughs> Toparladım. O yüzden e, Bu neden bu kadar önemli? Şu an bunu anlatacağım. Bu çok önemli çünkü hayatımızda genellikle insanları suçluyoruz. Ya da suçladığımız anlar var. Öyle söyleyeyim yani. Var hepimizin. Birbirimizi suçladığımız anlar var. Diyoruz ki işte o öyle, bu böyle, şu şöyle, o aslında öyle biri, bu aslında böyle biri, o kıskanç biri, işte o şişman biri, o aslında işte bencil biri, o aslında böyle biri, şöyle biri. Hep böyle sürekli dışarı <laughs> gösteriyor bu parmak. Ee, ve bunların hepsi yargı. Zaten biliyoruz. Amacımız sıfır yargısız bir hayat değil. Çünkü yani o biraz zor açıkçası. Yani e, onu amaçlamıyoruz, öyle söyleyeyim. Yani belki yapabilirsiniz ama bu değil yani. Çünkü insan olmanın şeyinde yargı da var. Yani insan olmanın özünde bir yerde, bu deneyimde yargı da var. Sıfır yargısız bir hayattan bahsetmiyoruz. Yargıladığımız anları fark etmekten bahsediyoruz. Birbirimizi görebilmemiz için de birbirimizi yargıladığımızı, yani bu filtrelerin olduğunu, işte o şişman biri, o kıskanç biri, o bencil biri, o işte cimri biri, o şöyle biri, o böyle biri, bıt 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 bıt. Şimdi benimle o insan arasında yaklaşık kırk tane filtre varsa, Instagram filtresi gibi <laughs> o insanı benim görebilmem çok zor. Bu filtreler, bu size verdiğim bugünkü challenge'da benden kaynaklanıyor. Yani benim bilinçaltımın yansıması, öyle söyleyeyim. Ben de onun bilinçaltının yansımasıyım. Dolayısıyla aslında her şey ve herkes birbirinin yansıması. Yani hiçbirimiz birbirimizden e, farklı değiliz. Sadece birbirimizi farklı görüyoruz. Birbirimizi de aynı görebilme şansımız imkansız gibi bir şey. Çünkü yani filtreleriniz yakınsa birbirinizi aynı görebilirsiniz ama asla ya da çok zor bir şey yani bu. Ben sizin beni nasıl gördüğünüzü bilemem. Bana kelimelerle anlatsanız bile bilemem. Çünkü <laughs> ben ne zaman bilebilirim? Kendi filtrelerimi sizde gördüğümü fark edip onları görüp, evet ben kendimi sende görüyorum, onu görüp ondan sonra bir tık daha size filtrelerin dışında bakabilme olasılığını açıldığım anda sizi görebiliyorum. Ee, bilmiyorum bu size nasıl yardımcı edici olacak, hiçbir fikrim yok. Bu insanlara bu bilgelik ya da bu bilgi, öyle söyleyeyim, çok fazla yardımcı olan bir şey söylüyorum aslında size. Çok derin bir şey. Ee, bunu e, bazılarınız hemen görebilecek, bazılarınız bir şeylerle ilişkilendirebilecek, bazılarınız hemen anlayacak, bazılarınız hiç anlamayacak, bu ne demek ya <laughs> falan diyecek. Biliyorum. Ee, sadece buna bir şans verin. Bu kadar. Yani challenge'ın amacı zaten o. Sadece bir günlük bir şey. yirmi dört saat için buna bir şans verin. Ee, ertesi gün sonra zaten yirmi dört <laughs> saat içerisinde ben ikinci bir challenge size vereceğim. O yüzden bu fikre yirmi dört saatliğine bir şans verin. Yani şuna bakın özetle. En pratik size şöyle anlatabilirim bunu. Karşınızdaki insana baktığınızda ne görüyorsunuz? Bir. Buna bakın. İki. Karşınızdaki insana baktığınızda gördüğünüz şeyden memnun musunuz? Nelerden memnunsunuz, nelerden değilsiniz? Bu da iki. Bir tek bunlara bakın ve bunları fark edin. Ve e, üçüncü olarak da şu ödevi verebilirim size bu yirmi dört saat için. E, bu ikisini yaptıktan sonra, bu iki adım bir, adım iki yaptıktan sonra üçüncü olarak da şuna bakın. Bu insan, seçtiğiniz insan ya da belki de o gün içerisinde yarın mesela gördüğünüz insandan herhangi birisi de olabilir, farkındalık sağla-, sağlamanızı sağlayacak olan, fark etmez. Bu insan sizin karşınıza çıkan insan ve bu egzersizi uygulayacağınız insan da siz hayatınızdaki en çok takıldığınız noktalardan hangisini görüyorsunuz? En çok takıldığınız noktalardan hangisini görüyorsunuz? Yani hangi hikayeleri, hangi filtreleri o insanda görüyorsunuz? Hangileri sizi böyle gıcık ediyor, içinizi böyle uyuz oluyorsunuz <laughs> ya da diyorsunuz ki mesela evet yani bu insanda ben şu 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 noktaları görüyorum ve bunlar aslında benim çok uzun süredir çözemediğim noktalar ve bu insan aslında benim karşıma onları aynalamak için çıktı ve e, bunu fark etmek. Şimdi dördüncü olarak da şunu yapın. Bunu da fark ettikten sonra o insanda kendinizi gördüğünüzü gördükten sonra, değil mi? Challenge bu. O insanda kendinizi gördüğünüzü gördükten sonra o insanı görün. Bir şans verin o insana. Kendini ifade etmesi için bir şans verin. Kendi olması için bir şans verin. Bir karışmayın mesela. Bir laf sokmayın. Bir, bir şey söylemeyin. Rahat bırakın bakalım nasıl kendisi oluyor. Gerçekten kendisi ama böyle sizin istediğiniz versiyonu değil yani. Atıyorum babanızın sizin istediği versiyonu değil ya da patronunuzun sizin istediğiniz versiyonu değil. Yani gerçekten onun var olduğu hali, olduğu hali, olduğu saf hali, o andaki hali, o gündeki hali. Buna bakın. Ve e, evet sevmeyeceksiniz bazı yanlarını o insanın. Bazı yanlarını çok seveceksiniz. Bazı yanlarını diyeceksiniz ki aa ben bu insanda hiç bunu fark etmemişim mesela. Beşinci ödevim de bu zaten size. O insanlardaki güzel yanları görün. O insanların gerçekten onlara özgü yanlarını görün. Ee, sizin daha önce görmediğiniz, şikayet etmekten, uyuz olmaktan <laughs> bir türlü e, o filtreleri geçemeyip bir türlü e, Onları göremediğiniz noktaları görün. Ve bu size bu beş aşamayı tekrar tekrar dinleyip not da alabilirsiniz bu arada. Bu beş aşama size inanılmaz derecede yardımcı olacak bence. Bana çok yardımcı oldu açıkçası. Ben karşımdaki insanda kendimi gördüğümü görene kadar o insanı görmediğimi fark ettim. Yani bunu ciddi anlamda yaşayarak fark ettim. Ee, ve bu bana çok ağır bir, yani çok ağır bir his bunu fark etmek açıkçası. Çünkü karşınızdaki insanı hiç yaşamamış oluyorsunuz. Kendi kafanızdaki o insanın versiyonunu yaşamış oluyorsunuz ve bu da hiçbir paylaşım, yani paylaşımsızlık, yani bu çok yazık bence açıkçası. Ee, karşınızdaki insanı hiç tanımıyorsunuz. Onu tanımak için bir şans vermiyorsunuz. Ee, ve bu insanlar çok yakınınızdaki insanlar da olabilir. Yani anneniz, babanız, kardeşiniz, akrabalarınız da olabilir. Yani ya da kendiniz <laughs> bile olabilirsiniz. Bu egzersizin bir başka amacı da şu diyerek bitiriyorum artık. Bu egzersizin bir başka amacı da sizin kendi filtrelerinizi görmenizi sağlamak. Ve bu filtrelerinizi gördükçe siz bir o kadar kendinizin dünyaya nasıl kısır bir şekilde baktığını görüyorsunuz. Ve bu filtreleri artık istemiyorsunuz fark ettikçe. Fark ettikçe, fark ettikçe zaten artık onların dışına çıkabiliyorsunuz. Çok teşekkürler katıldığınız için. Yorumlarınıza bakacağım hepsine. Çok teşekkür ederim. Umarım harika bir otuz gün geçiririz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bay bay.